Kuruluş Osman'ın yedinci sezon yüz doksan beşinci bölümü merakla beklenilmekte. yedinci sezon muhtemelen Ekim ayının ilk haftasında seyirci karşısına çıkacaktır. Yeni sezonda senaryoda bazı değişikliğe gidilecektir. Yeni sezonda kadroya yeni yeni karakterler dahil olacaklardır. Osman Bey bir taraftan Moğollarla, bir taraftan da Bizanslarla savaşacaktır. yüz doksan dördüncü bölümde Sofya Müslüman olmuştu. Yeni sezonda Sofya kadroda yer almaya devam edecektir. Ve Sofya tamamen Osman Beylerin safına geçecektir. Hatta Sofya'nın Boran Bey'le evlenebileceğini düşünmekteyiz. Bundan dolayı kadroya yeni düşman karakterler dahil olacaklardır. Ayrıca yeni sezonda Moğolların başında da Emir Çoban karakterinin yer alacağını düşünüyoruz. Çoğu kişi önceki bölümlerde kadroya dahil olan Turgut Bey karakterine hayat veren başarılı oyuncu Cengiz Coşkun'un dizinin yedinci sezonunda da kadroda yer alıp yer almayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Turgut Bey karakteri yeni sezonda kadroda yer almaya devam edecektir. Ayrıca Turgut Bey dışında da tarihte hem Osman Bey ile hem de Orhan Bey ile birlikte önemli fetihler gerçekleştiren tarihi karakterlerin de kadroya dahil olacaklarını düşünüyoruz. Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un da yeni sezonda kadroya dahil olma durumları vardır. Lakin hem Orhan Bey karakterine hem de Nilüfer Hatun karakterine farklı iki oyuncu hayat verecektir. Yeni sezonda da Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un bir erkek çocukların doğacağını düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.